Evet, herkese merhaba. Eylül ayının üçüncü sorusuyla karşınızdayız. Karşınızdayım. otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde kanalda yayında olacak geometri sorusunu çözümüne şimdi başlayalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu soruların hiçbiri hiçbir kitaptan alınmadı. Yani benzerleri olabilir, şans eseri de olabilir ama kendim yazıyorum bu soruların hepsini tek tek. Yani düşünüp hani onu belirtmek istedim. Şimdi başlayalım. dokuzuncu sınıf üçgenler konusuna ait bir soru var önümüzde. Şimdi bize bir üçgen verilmiş. A B C üçgeni. Ee, X uzunluğu var. Tabii şuraya soruyu yazarken şey yapmışız, unutmuşuz. Şuraya da bir E noktası diyelim. Ee, beş var. B uzunluğu beş, E C uzunluğu on beş, A C uzunluğu Y, A B uzunluğu X. Verilenlere göre X kaç diyor, Y kaç diyor. Şimdi bunu bulalım. Ee, bunun iki yoldan çözümü var. İki yolunu da göstereyim size ben. Mesela şimdi buradan bakarsak altmış var. Burada otuz var. Ee, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, altmış, otuz daha doksan. yüz seksene tamamlaması için doksan kalıyor. Demek burası bir dik. Ee, buraya baktık. Burası dikse tabii doğru açıdan burası da dik oluyor. Ee, doksan, altmış, otuz. Tabii özel üçgendi bu. Buraya otuz bulduk. Ee, mesela otuz altmış doksanında otuz altmış doksan üçgeninde şöyle bir özellik vardı. otuz, doksan, altmış. otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki katıydı. otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katıydı. Kök üç. Şimdi bu özellikten gidersek otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı on gelir. Mesela x'i bulduk on. Burada altmışın karşısı on beş ise otuzun karşısı bunun neydi? Kök üçe bölünmüş haliydi. Yani şimdi e, burası mesela buraya a dersek a çarpı kök üç on beşti. Mesela diyelim a çarpı kök üç eşittir on beş. A eşittir on beş bölü kök üç. on beş kök üçe bölelim. Ee, köklü ifadede payda da kök üç olmuyordu biliyorsunuz. Burayı kök üçü de çarpalım. Üstten on beş çarpı kök üç geldi. Altta kök üç çarpı kök üç eşittir kök dokuz yaptı. O da üç diye dışarı çıktı. Altta da üç var. üç ile on beş sadeleşti. beş kök üç. Şimdi burayı beş kök üç bulduk biz. otuzun karşısı beş kök üç ise doksanın karşısı onun iki katıydı. Y'yi de bulduk on kök üç. Şimdi başka bir yoldan yapalım.
Öklit teoreminden de yapabiliriz. Mesela buraya h desek h kare eşittir. Ee, yani ama bakın diklik olması lazım. Onu önceden teyit ettik. altmış doksan burası dikti. Bir diklik değilmiş, onu bulmuştuk biraz önce. H kare eşittir beş çarpı on beşten H kare eşittir yetmiş beş, H eşittir beş kök üç geldi. Mesela buraya aynı şekilde bulduğumuz gibi beş kök üç bulmuş, bulduk şimdi de. Burası beş kök üç. Aynı Öklit'in başka bir teoreminden de ıı, şu mesela x'i buluruz. X kare eşittir. Bunun yakını yani beş çarpı şöyle şu şu beş çarpı beş artı on beş yani yirmi. X kare eşittir yüz. X eşittir on. Aynı şekilde bulduğumuz gibi. Aynı şeyi y için de yaparsak y kare eşittir. Yani yakını on beş tamamı çarpımı on beş çarpı tamamı yirmi. Y kare eşittir üç yüz. Y eşittir on kök üç bulmuştuk. O zaman şimdi toparlayalım. Şöyle toparlıyoruz. X'i bulduk. Kalemi yazarsa bulacağız. X eşittir on. Y'yi de bulduk. on kök üç. Sorumuzun cevabı x eşittir on, y eşittir on kök üç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir soruda görüşmek üzere.